Buyurun. Öncelikle Kahramanmaraş merkezli depremlerde vefat eden vatandaşlarımıza, insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Bu depremlerden sonra yaralarımızı sarmak için acil ve ivedi şekilde üretim bandını harekete geçirdik. Çünkü üretim bir şehirde önemlidir. Üretim faaliyete geçerse şehir de hayata geçer. Şehri hayata bağlayabilmek için, tekrar canlandırabilmek için tarhana ve firik sezonunu açmış bulunmaktayız.
Yaş haline firik deniyor. Yaş hali. Bunun tam kurusunu 2 gün mesela beklesin.
Ve kamerayı.
Yazın 8 saat kuruyor.